Neden erkekler iri göğüs ve kalçadan etkilenir? Bilim ve bilinçaltının oyunu. Bazı şeyleri neden çekici bulduğumuzu gerçekten hiç sorguladık mı? Gözün kaydığı bir bel kalça kıvrım mı, dolgun bir göğüs ya da belirgin kalçalar? Bunlar sadece estetik birer tesadüf mü, yoksa zihnimizin binlerce yıl öncesinden taşıdığı bir kodun parçası mı? İşin büyüleyici tarafı şu. Bu tercihler yalnızca bir zevk meselesi değil. Gerçekten de kadim, ilkel, kimi zaman farkında bile olmadığımız biyolojik ve psikolojik hesaplamaların sessiz bir dışavurumu olabilir. Gerçekten evrimsel mi? Evet. Ama abartıldığı gibi değil. Modern evrimsel psikolojiye göre, insan beyni çevresel sinyalleri hızla değerlendirerek üreme potansiyeli yüksek bireylere yönelme eğiliminde. Kadın vücudunda bel kalça oranı, ideal olarak 0,7 civarı, doğurganlık ve hormon dengesinin ipuçlarını verir. Bu oran, kalçanın büyüklüğünden değil, belin inceliğiyle oranlandığında ortaya çıkar. Yani mesele aslında büyük kalça değil, orantıdır. Benzer şekilde, göğüslerin büyüklüğü her ne kadar memeli türlerde dişiliğin işareti olsa da, insanda işlevsel olmayan, yani laktasyon dışı, büyüklük, bazı araştırmacılara göre evrimsel bir reklam panosu gibi işliyor. Göğüsler, belki de türümüzün iletişim dili haline gelmiş görsel dürtü sinyalleridir. Dahası, bazı çalışmalar erkeklerin büyük göğüsleri kısa vadeli cinsel ilişkilerde daha çekici bulduğunu, ama uzun vadeli partner seçiminde bu etkinin azaldığını ortaya koyuyor. Yani beyin, ne aradığına göre farklı göğüs kıvrım profillerine yöneliyor. Freud'a göre, emzirme değil, ruhsal açlık. Freud, bedensel çekimin çok daha derin bir kökü olduğunu söylerdi. Bebeklikte anne memesinden alınan ilk besin, sadece süt değil, güven, temas, haz ve sakinliktir. Bu ilk deneyim, Freud'a göre tüm hayatımız boyunca bilinç dışında saklanır. Yetişkinlikte dolgun göğüslere yönelmek, aslında çocukluğun ilk mutlak güven alanını yeniden aramak gibidir. İlkel haz korunma erotik çekim. Yani kimi zaman aşk sandığımız şey, anne gölgesidir. Jung'a göre, beden bir arketiptir. Carl Jung, erkeklerin kadınlara duyduğu ilgiyi, bilinç dışı içindeki anima arketipiyle açıklamıştı. Bu, her erkeğin zihninde bulunan evrensel bir dişil figür şablonudur. Mitlerde, rüyalarda ve efsanelerde tekrar eden toprak ana, besleyen tanrıça veya kutsal dişi figürleri, Jung'a göre kolektif bilinçaltının ürünüdür. İri kalçalar, göğüsler veya kıvrımlar sadece fiziksel değil, doyurucu, sarmalayıcı, güçlü dişil enerjinin görsel temsilidir. Schopenhauer'a göre, irade seni seçti. Arthur Schopenhauer, cinselliği bilinçli bir arzu değil, doğanın türü sürdürmek için birey üzerinden işleyen kör iradesi olarak tanımlar. Biz zannederiz ki aşık olduk, arzuladık, beğendik. Hayır. Ona göre doğa, genetik uyumu maksimize edecek bireyleri birbirine çeker ve bunu da estetik adı altında yapar. İri kalçalar doğurganlık demektir. Belirgin göğüsler, hormonal sağlık demektir.
Biz sadece bu iradenin mesajlarını estetik olarak algılarız. Peki ya kültür? Ya şartlar? Şunu da unutmamak gerekir, tercihler sabit değil, bağlama duyarlıdır. Örneğin, savaş ya da kıtlık dönemlerinde daha etli, iri yapılı bedenler tercih edilirken, refah ve bolluk içinde yaşayan toplumlarda daha ince vücutlar cazip bulunabiliyor. Yani aslında her erkeğin ilgisi biraz çağının korkularını, bilinç dışını ve evrimsel mantığını taşıyor. Sonuç, arzu sandığın kadar bireysel değil. İri göğüs ve kalça bir fantezi değil, evrim, psikoloji, bilinçaltı ve kolektif kültürün örtük işbirliği. Beğeninin arkasında belki 40 bin yıllık bir matematik, birkaç bastırılmış çocukluk anısı ve Jung'un rüya figürleri yatıyor. Bir kadına baktığında yalnızca güzel diyorsan, aslında onu değil, sende uyandırdığı binlerce yıllık yankıyı görüyorsun.